Şşt, ne haber? Azıcık konuşalım mı? Hey yo! Ben bu videoyu niçin çekiyorum? Hemen bahsedeyim. Bir yandan makyaj yapacağım. Tahammül edemediğim insan karakterlerinden böyle madde madde saymak istiyorum. Bunları birlikte konuşurken makyajımı yapacağım. Çünkü kırmızı bir peruk takacağım. Öyleyse başlayalım. Açgözlü insanlara karşı asla tahammülüm yok. Hep fazla isteyen, asla doymayan, <laughs> doymak bilmeyen insanlar. Kesinlikle tahammül bile edemediğim, yan yana bile gelmekten kaçındığım insanlar. Manipülatif insanlar. Kendi doğrularını başkalarına dayatmaya çalışan insanlar oluyor. Ben bu tarz insanlardan oldum olası kaçtım. Bu tarz insanlarla da asla tartışmaya girmem. Neden? Kazanamam biliyorum. O yüzden tartışmıyorum bile. Özgüven problemleri yaşayıp başkalarını sürekli kötüleyen, olumsuz düşünen insanlara gerçekten çok irite oluyorum. Bu tarz insanlar neden var bilmiyorum. Öncelikle göz makyajımı yapacağım. Gözlerimi batırdığım için önce farla başlıyorum. Çok yalan söyleyen insanlar var. Ben bu insanlardan mesela çok korkarım. Yalanı ağzına yuva yapmış derler ya. Tam ha o misal. O insanların böyle kaybetme korkusu nedir bilmediğini düşünüyorum. Tamam, yalan söylersin. Karşındaki insanı incitmemek için yalan söylersin. Olur olmadık sebeplerden yalan söyleyen insanlar, bunları da hiçbir zaman anlayamadım. Hiçbir zaman da anlayamayacağım galiba. İlişkilerden biraz bahsedelim mi? Ne dersiniz? İnsanlara haddinden fazla cana yakın davranmayın. Yapmayın bunu. Çok yanlış duruma düşebiliyor, yanlış anlaşılabiliyorsunuz. İkili ilişkilerde iletişim inanılmaz önemli. Bilmediğim bir konu hakkında konuşan çok insan var. Kendi teorilerini söylüyor. Ya tamam bilmiyorsun, okey, öğrenirsin. Bak dertlendim. Bence ülke olarak psikolojik destek almamız gerekiyor. Yemin ediyorum size. Kesinlikle hepimizin psikolojik destek alması gerekiyor. Ne çevremde ki buna ben de dahilim. Hiçbirimiz normal değiliz. Önceden her şeyi çok fazla kafama takardım. Niye öyle söyledi, o ne demek istiyor? Ya üf Ceylan, bu kadar düşünme. Bu kadar anlam yükleme. İkili ilişkilere gelelim değil mi? Tamam. Her zaman dikkat ettiğim şey, nerede nasıl konuşması gerektiğini bilen insan her zaman saygı duyulmalı. Duyulmalı ya. Son birkaç senede sosyal medya böyle bir çöplüğe dönüşmedi mi? Ben öyle düşünüyorum. Ülkece çok büyük problemlerimiz var ya. Bambaşka insanları bir anda böyle meşhur edebiliyoruz. İki kelimeyi bir araya getiremeyen insanlar zorbalanıyor. Zorbalandığını bile bile devam ediyor bu saçmalıklara. Diyor ki ben diyor zorbalanıyorum ama izleniyorum. Çok gereksiz bir özgüven. Cahil özgüveni bu. Başka hiçbir şey değil. İnsanları aşağılayan insanlardan nefret ederim. Her zaman mütevazı olmakta bence fayda vardır. Ama şöyle bir gerçek var ki bazı insanlar zorbalanmayı hak ediyorlar bence. Tahammül edemediğimiz insanlar.
Mutlaka hepimizin çevresinde vardır. Dedikoduyu çok sever, kıskanır. Kendisi çok aşağılardadır ve yanındaki insanı da aşağı çekmeye çalışır. Uzak durun. Allah aşkına uzak durun. Ağlak insanlardan lütfen uzak durun. Ağlak insanlara tahammülüm yok. Edemiyorum tahammül. Neden bu kadar her şeyi kafana takıp kendini barafın içine sokuyorsun ki? Kendine kendin yapıyorsun bunu. Yapma ya, niye yapıyorsun? Hiç düşmanım yok diye düşünüyorum ama sanırım tanımadığım çok fazla düşmanım var benim. Neyse. Nasıl beceriyorsunuz ya? Böyle dost kalmayı, yıllarca hiç böyle kopmamayı nasıl beceriyorsunuz? Sırrınız ne mesela yani? Hani benim de çocukluk arkadaşlarım oldu. Hepsini de çok sevdim. Ne bileyim, bir noktadan sonra kopuyorsun. Araya zaman giriyor, mesafe giriyor. Bir şekilde iletişim kopukluğu oluyor. Siz nasıl beceriyorsunuz ya? Ama çok imreniyorum. Gerçekten böyle hiç kopmamış insanlara da hayranlık duyuyorum. Tebrik ederim. Daima başkasına muhtaç olup muhtaçlıktan da şikayetçi olmayan insanlar. Nasıl oluyor o iş mesela? Nasıl yapabiliyorsunuz? Yapamam. Hiç anlam veremiyorum. Kendisini olduğundan farklı gösteren insanlar. Evet, size söylüyorum. Sizin kesime söylüyorum. Kendisini bambaşka birisi gibi tanıtan insanlar. Sen o değilsin ama oymuşsun gibi davranıyorsun falan. Nasıl? Yani bu bir, bu bence şizofreni örneği, bipolar bozukluğu falan bile olabilir. Olmadığı birisiymiş gibi davranıp karşısındaki insana da bunu inandırmaya çalışan insan kitlesi. Çok sıkıntı. Bu, bu bir zeka örneği değil bu arada. Bu bambaşka bir boyut bence. Anlatıyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Telefonum ısınmış, şarjım bitmiş. Ben hala konuşuyorum. Hala izlemeye devam ediyor musun gerçekten? Sen süpersin. Wow. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Sanırım makyajımı bitirdim. Bayağı döktüm yani içimi size. Yorumlar sizde. Bence oldu. Ne eksik? Kızıl peruk eksik. Ah, taktım. Şu konuda anlaşalım. Birisine evde kaldın, evde kaldın demeyin ya. Ben evde kalmaktan memnunum yani. Kızar mısın, söver misin yani, anlamadım ki. Ben evde kalmıyorum, ben hayatımı yaşıyorum diyorum. Eve kapatmıyorum kendimi. Dediğime bakmayın, çok evcimenim. Oldu mu ya? Ceylan, çok yapay duruyorsun. Bana ne verebilirsin? Nasıl bir hayat sunabilirsin? Ben seninle birlikte olurum ama karşılığında nasıl bir hayat sunacaksın bana?
Günümüz ilişkileri. Evet, kendimi bu hale soktum. Ben böyle nereye gideceğim? Nasıl bir model bu? Bu nasıl bir tarz onu da bilmiyorum. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı bekliyorum.